Çocuklara davranış alışkanlıkları nasıl kazandırılır? Bir çocuğun okula hazır olup olmadığını anne baba nasıl anlar? Kitap okumak çocuklara ne kazandırır? Merak edilen tüm bu sorular ve çok daha fazlasını yazar, öğretmen, eğitim materyalleri tasarımcısı Bahar Sarıkaya anlatacak. Az sonra.
İyi ki Varsın tüm hızıyla devam ediyor. Ee, yazar, öğretmen, eğitim materyalleri e, tasarımcısı Bahar Sarıkaya.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Çok güzel bir enerjiniz var bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ee, böyle çok böyle sevimli, gerçekten çocuklarla çok alakadar ve e, sevecen bir yapınız olduğunu ilk daha stüdyoya girişinizde hissettim. Zaten telefonda konuştuğumuz zaman da hissetmiştim bunu.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ben sınıf öğretmeniyim, İşim çocuklarla.
Evet.
O nedenle sanırım sürekli çocuklarla beraber çalışıyor olmak ister istemez size siniyor galiba.
Evet.
O yüzden böyleyim.
Aslında bence gerçekten de çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Belki de çocukları sevdiğiniz için bu mesleği seçtiniz, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Ee, bizim zamanımızda sınav tercihleri yirmi dört tane falandı ve benim bütün tercihlerim sınıf öğretmenliğiydi. Hani gayet bilinçli ve gayet isteyerek gittim sınıf öğretmenliğine.
Evet.
Ve bence çocukları seviyor olmak zaten alanınızda başarılı olmak için çok önemli bir şey ve ben çocukları çok seviyorum. Bu yüzden çok keyifli gidiyor meslekte.
Evet. Çok güzel kitaplar yazıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Çocukların e, kitap okumaları için ne tavsiye edersiniz? Öncelikle bununla başlayalım. Ya da işte çocuklara ne kazandırır? E, muhtemelen küçük kardeşlerimiz de var beni izleyen. E, ben görüyorum sosyal medyamda çok fazla paylaşıyorlar. E, bana destek veren çok fazla. Aynı zamanda çocuğu olan ebeveynlerimiz de var şu an ekranları başında. Onlara ne tavsiye edebilirsiniz?
Aslında şöyle bir şey Büşra Hanım, kesinlikle kitap tercihleri çocukların kendileri yapmaları gereken bir şey. Fakat çocuklar kendileri bunu yaparlarken de anne baba olarak bizim onları birazcık yönlendirme yapmamız gerekiyor. Çünkü hani koskocaman bir kırtasiyeye gittiğinizde onları kendi başına bıraktığınızda hani aslında tasvip etmeyeceğiniz şeyleri de okuyabilirler sonuç itibariyle. Bu nedenle onlara aslında bir seçki, yani neye ilgisi varsa, hangi alanda kendini yatkın hissediyorsa o alanlardan sizin daha öncesinde okuyup yorumladığınız ya da yorumlarına baktığınız alternatifleri sunup onun içerisinden seçmesini sağlamak aslında yapılabilecekler içerisindeki en muhteşemi. Fakat bunun haricinde çocukların kitap okuma neleri kazandırır dediğinizde kelime dağarcığını çok fazla geliştiriyor Büşra Hanım çocuklarda kitap okumak. Fakat bizde annelerde ve babalarda şöyle bir yanlışlık var. Kitap okumayı ilkokula başladıkları andan itibaren yapılabilecek bir şey olarak görüyorlar. Oysa kitap okuma alışkanlığı çocuklarda doğduğunuzdan itibaren yapılabilen bir şeydir. Hani sizin onu okumanız ya da babanın onu okuması aslında sizin sesinizdeki tınıya alışmak bile onun sizin sesinizle büyümesine destek olan bir şeydir. Ve ister istemez bu onun kelime bilgisini çok geliştirir. Okula başladığı zaman da artık kendi başına okur zaten.
Biz şeyi çok net görebiliyoruz öğretmenler. Eee, annesi babası tarafından kitap okunmuş olarak okula gelen çocukla, hani kitap okuma kültürünü ilk kez okulda edinecek olan çocuk birbirine sınıfa girdiğinde o kadar fark ediliyor ki Büşra Hanım. Hani kelime, kullandıkları cümle, yani şey bile çok önemli, böyle kaç kelimelik cümleler yapabildikleri bile çok değişiyor ve siz o zaman şey diyorsunuz, wow, nasıl bir şeysin sen böyle falan oluyorsunuz yani.
Evet. <laughs> Değil mi?
O çok etkiliyor çocukları.
Zaten şimdiki çocuklar böyle gerçekten bizi böyle şaşkın şaşkın bakıyoruz.
İnanılmaz, inanılmaz.
Benim bir e, altı yaşında kızım var Hümaşah.
Ben,
E, ondan biliyorum. Böyle bazen bir kelime ediyor, şaşırıyorum.
değil mi?
Böyle bir birbirimize bakıyoruz.
Bunu nereden duymuş olabilirsin falan yani.
Yani ama şu da var. E, gerçekten o da mesela işte çok seviyor. İşte yatarken bana kitap okur musunuz? Uyurken bana işte şunu okur musunuz? Kitaplarını kendisi seçiyor. İşte bu kitabı okuyun falan. Bir kitabı belki on kere okutturuyor.
Kesinlikle.
Çok hoşuna gittiği zaman.
Kesinlikle. Aslında bu çok da normal bir şey biliyor musunuz? Mesela anneler babalar bizde hani veli toplantısı yaptığımızda ya da normal rutin görüşmelerimizi yaptığımızda hep şey diyor, hocam sıkılmadan aynı kitabı on beş kez okutuyor falan.
Evet.
Ya diyorum bu çok normal bir şey. Çünkü onlar için o bir görsel şölen. Hani siz onu okuyup geçiyorsunuz, siz onu biliyorsunuz ama onun için görsel bir şölen. Allah bilir o resimde nereye takılmıştır, hani ne ona cazip gelmiştir.
Başka alıyorum kitap, unutsun diye başka alıyorum.
E, olmaz, olmaz, o, evet, o okunacak.
Yok, o takmış bir kitaba, onunla böyle her akşam o okunuyor.
<laughs> Evet.
Mesela ortanca kızım hiç kitap okumayı sevmiyor. Yani onu alıştıramadık. Aslında mesela ben de çok kitap okumayı severim. Aynı şekilde dediğim gibi küçük kızıma da çok okurum. Büyük kızım da okur ama ortanca kızım çok hoşlanmıyor. Ona nasıl mesela e, bu şekilde kitap okuma alışkanlığını nasıl kazandırabiliriz?
Hangi alanlara yatkınlığı var? Ya mesela kendisi ne yapmayı seviyor?
Resim yapmayı seviyor.
O zaman önce resimle ilgili kitaplardan başlamak gerekiyor. Belki ünlü ressamların hayatlarını anlatan kitaplar. Bu arada şöyle bir şey var. Belki hani çok yaşı kaç bilmiyorum Büşra Hanım.
on iki.
Çok yani çok resimli, yazılı kitaplarla başlamak. Öncelikle ressamların hayatlarını anlatan ve beraberinde bunu müzikle veren kitaplar var artık. Ee, sadece okumakla kalmıyorsunuz. Yani diğer duyularınıza da eşlik ediyor kitaplar. Bu çocukları teşvik etmek için çok güzel bir yöntem bu arada. Kendi istediği yerden yola çıkarak başlaması bu durumda. Bunun haricinde mesela resimle ilgilendiği için müzelere gezdiği zaman müzelerin sonrasında da müzelerdeki resimlerle ilgili olarak verilen. Aslında bizim okumadan okuma alışkanlıktır Büşra Hanım ve neyi okuduğu gözüyle bakmamız gerekiyor. Evet, gönül çok ister hani böyle yüz yüz elli sayfalık bir romanı okusun. Ama bir şekilde hiç başlamamış bir çocuk için küçük küçük e, eserlerin altındaki yazılar, tarifler, neyin nasıl yapılacağıyla ilgilileri okumak bile bence yeterli bir başlangıç olacaktır. Bir öğretmen olarak söylüyorum bunu.
Evet. <laughs> Yani şöyle ki mesela öğretmenler hani işte kitap, e, roman vesaire verirlerdi. İşte biz de toplantıya gittiğimiz zaman e, söylerdi işte e, bu kadar kitap okumuş, on tane kitap okumuş, beş tane. Ben böyle dinlerdim sadece. Çünkü biliyorum hani okunmadığını bizden yana biliyorum. Peki e, Malum öğretmensiniz. Ee, okulda e, olgunluk nedir? Yani çocukların olgunluğuyla alakalı birazcık da.
Okula başlamadaki aslında muhteşem bir soru.
Evet.
Çünkü öğretmen olunca keyif aldığım alanlar bunlar. Ee, Büşra Hanım, aslında anneler ve babalar, hani herkes için çocuğu tek, eşsiz ve biriciktir.
Evet.
Ee, ve çocuklarının yapabildiği en ufacık bir davranış onlar için muhteşem bir şeydir. Ve hep hani benim çocuğum en iyisi gözüyle bakarlar. Ve aslında hani siz kendi dünyaya getirdiğiniz bir taneyi görüyorsunuz ve hep onunla berabersiniz ve siz onun muhteşemlikleriyle e, aşinasınız. Fakat biz öğretmenler sınıfta yirmi bir tane ya da yirmi tane ve aynı muhteşemliklerle olan <laughs> çocuklarla bir aradayız. E, doğal olarak biz çok net gözlemleyebiliyoruz aslında. Şimdi anne ve babalar için çocukların yaptığı en ufacık bir şey bile çok önemli ve kocaman olabiliyorken aslında biz öğretmenler onu sınıfta beraberinde yapabilen birçok çocuk içerisinde gözlemleme şansına sahip oluyoruz. Bu nedenle biz hep anne babalara deriz ki çocuğunuzun bir alanda iyi oluyor olması onun okula başlamak için yeterli olduğu anlamına gelmiyor. Okul olgunluğu denilen bir şey vardır. Nedir bu okul olgunluğu? Mesela herhangi bir etkinliği başlayıp bitirebilme, bu bir beceridir. Hani sıkıldım of pof bu bana göre değil deyip atmadan başladığı bir işi sıkılsa bile tamamlayabilmesi öncelikle okul olgunluğuna hazır olduğunun bir göstergesi. E bunun haricinde oturma becerisini kazanmış olması gerekiyor. Yani on dakika, on beş dakika kadar yerinden kalkmadan oturabiliyor olması, fiziksel olarak buna hazır olabilmesi, duygusal olarak anneden ayrılmış olmayı öğrenmesi gerekiyor bir kere. Hani sizi görmediği zamanlarda ağlamamayı, sizin olmadığınız yerde güven duymayı, sizden başka bir insanla iletişim kurabilmeyi ve problemini çözebilmeyi öğrenmiş olması gerekiyor. E bunun haricinde de bir takım fiziksel yeterlilikler, mesela kendi başına tuvalet alışkanlıklarını artık yapabiliyor olması gerekiyor. Öz bakım becerisi diyoruz biz bunlara. Ya da montunu giyebilmeli, fermuarını açıp kapatabilmeli. Yani kısacası yanında siz ya da bir yetişkin olmadan tek başına güven içerisinde hissettiği bir problemi bir öğretmenine ya da bir müdür yardımcısına anlatarak, bir arkadaşıyla tartışmadan bütün bunları halledebilecek düzeye gelmişse eğer, biz bunu okul olgunluğu diyoruz. Ve o zaman diyebiliriz ki evet, bu çocuk hazır. Anaokuluna da ilkokul birinci sınıfa da başlatabiliriz gözüyle bakıyoruz biz öğretmenler.
Evet. Peki e, bu kadar çocukla iç içesiniz, bir öğretmensiniz. Çocuk kitapları yazmaya nasıl karar verdiniz?
Aslında sebebi çocuklar oldu yine Büşra Hanım. Çünkü beş yıldır yazıyorum. beş yıl öncesinde birinci sınıfı okuturken çocuklara şey diyorum, hani o kadar kitaplarla iç içeyiz. Yavrum neden okumuyorsun? Yavrum neden var? Hani az önce sizin kızınız için söylenilen olayların hepsini sınıfta yaşıyorum.
Evet, evet, evet.
Sonra bir tane öğrencim çıktı, dedi ki öğretmenim kitaplar yeterince resimli değil. Bence çocuk kitabı resimli olmalı. Hmm, güzel. Başkası çıktı dedi ki çocuklar resmi kendi çizmeli öğretmenim, niye resimli veriyorsunuz ki kitapları? Ben o kitaplardaki resimleri görünce hayal kuramıyorum. Hmm, dedim çocuk kitapları demek resimsiz de olmalı, kendileri çizebilmeli.
Öbürü başka bir şey söyledi, öbürü başka bir şey söyledi ve ben sonra öğretmen olunca bütün bunların hepsini bir araya getirdim. Aslında düşünsenize Büşra Hanım, muhteşem bir şey. Hani öğretmensiniz, kitap var çocuklarla ilgili ama çocuklar okumuyor ve siz bunun nedenini bilmiyorsunuz. Yazmaya başlamanın en güzel sebebi bu oldu işte, tamamen çocuklar.